Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Saruhanlı'dayız. Manisa'nın ilçesi Saruhanlı'dayız efendim. Mine Hanım'la röportajımızı gerçekleştireceğiz. Mine Hanım'ı tanıyacağız. Yaptığı yemekleri anlatacak bizlere. Röportajımıza geçiyoruz.
Eee, kendimce çevreme, eşime, dostuma böyle ufak ufak bir yemek yapmakla başladım. Şu anda da gayet güzel, eee, işlerim, sayfam çok güzel bir yoğunlukta gidiyor. Çok şükür her şey yolunda.
Peki yaptığınız yemek çeşitlerinden bahsedebilir misiniz?
Eee, hamur işleri, tatlı, tuzlu, eee, tatlılarıma özellikle çok fazla rağbet var. Böyle.
Müşteri kitlenizden bahseder misiniz?
Eee, müşteri kitlem ilk önce, eee, yakınlarımla başlamıştım. Sonra yakınlarımın tavsiyesiyle işte yakın çevreme, mecralara ulaşmaya başladım. Çok şükür de şu an güzel bir yolda gidiyorum.
Peki röportajımızı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz var mı?
Öncelikle Saruhanlı'mıza hoş geldiniz. Eee, beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.